Ya bir yangın topu yok mu ya? Ya bir yangın topu yok mu ya? Arabam tutuştu, yanıyor şu anda ya. Abi ben geliyor geliyor. Ekmek param yanıyor şu anda, ne yapayım? Maalesef. Şase yaptı, yapacak bir şey yok. Bak cayır cayır yanıyor şu anda arabam. Araba tutuştu bir şekilde, bir elektrik aksamında sorun çıktı, işte yanıyor. Yapacak bir şey yok. İçinden çıktık son anda. Ekmek param gitti ya. Ve ekmek param da benim ya. Tutuştu, yanıyor araba bu şekilde abi. İtfaiye gelecek. Araba tamamen ateş topuna döndü. Sakarya Hendek ilçesinde simit satıyorum bu arabayla. Adapazarı istikametinden Hendek istikametine doğru giderken bir anda arabanın tamponundan bir duman çıktı. Kendimizi dışarı attık. Alevler bir anda sarmaya başladı. Ee, ekmek paramdı bu benim. Ben bunda simit poğaça satıyordum sanayide. Para kazanıyordum. Ne diyelim? Canımıza gelmedi elhamdülillah. Allah kimsenin de başına vermesin. Trafikte biri de yardım istediği zaman lütfen durup bir Allah rızası için bakın, olur mu? Bakın ekmek param gitti, ne yapabilirim? Canımıza gelmedi çok şükür. Her taraf yandı bu şekilde arabanın. Görüyor musunuz? Çekici geldi arabayı almaya. Abi direksiyonu açalım mı anahtarla? Al anahtar bak. Nasipte varmış arkadaşlar, ne diyelim, Allah kerimdir.